Merhaba arkadaşım. Bu videomuzda Ata Yayıncılık Ben Korkmam 7. Sınıf Türkçe Soru Bankası'nın metnin anlamı ve yapısı ünitesinin metnin dili ve anlatımı, hikaye unsurları, metinler arası karşılaştırma konuları üzerinde duracağız. Bildiğimiz gibi metin iki şekilde oluşturulabilmektedir. Birinci ve üçüncü kişili anlatım. Birinci kişili anlatımda ben ve biz ağzı kullanılır. Yazar olayların içerisindedir. Olayın bir karakteri, bir kahramandır. Eklere baktığımızda birinci tekil ve çoğul şahıs eklerinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Üçüncü kişili anlatımda ise yazar olayların dışındadır. Gözlemlerini aktarmaktadır. O ve onlar ağzı kullanılır. Eklere baktığımızda üçüncü tekil ve çoğul iyelik ve şahıs ekleri metinde yer alır. Böylece çok önemli bir şey daha öğrenmiş oldum. Kim öğrenmiş oldu? Ben. Gördüğümüz üzere yazar olayların içerisinde, dolayısıyla birinci kişili bir anlatımdır. Altan oltanın ucunu sıkı sıkıya bağladıktan sonra misinayı çekip sandalın içinde gerildi. Oltayı sandaldan ne kadar uzaklara atarsa o kadar çok balığa rastlayacağını sanıyordu. Gördüğümüz üzere burada yazar olayların içerisinde değil, ben ve biz ağzı kullanmamış, o ağzı kullanmış. Dolayısıyla üçüncü kişili bir anlatımdır. Aşağıdakilerden hangisinde olay farklı bir kişi ağzından anlatılmıştır diye sorulmuş. Adını ve tarihini unutmuş olalım. Kim unutmuş olsun? Biz. Gördüğümüz üzere burada biz ağzı var. Yazar olayın içerisinde, dolayısıyla birinci kişili anlatım. Bahara girdiğimiz, kimin girdiği? Bizim. Şu sırada İstanbul'un bu mevsimini yakından günü gününe gözden geçirmek, bir piyes gibi perde perde seyretmek hepimiz için mümkündür. Yazar yine olayların içerisinde. Dolayısıyla birinci kişili anlatım. Eklerden de bunu çıkarabiliyoruz. Benim masama yaklaştığını görünce büyük bir telaşa düştüm. Benim, gördüğümüz üzere ben zamiri kullanılmış. Düştüm. Kim düştü? Ben. Birinci tekil şahıs eki var. Ona nasıl bakacağımı, kim? Benim bakacağımı, yapacağımı kimin? Benim. Bilmiyordum. Kim bilmiyordu? Ben. Halim kimin hali? Benim. Güldüm. Kim? Ben. Gördüğümüz üzere birinci tekil iyelik ve şahıs ekleri kullanılmış. Ben zamiri var. Yazar olayların içerisinde, dolayısıyla birinci kişili anlatım. İçeri girdi. Kim? O. Hiç telaş etmeden kapıyı itti. Kim? O. Sonra kalın gocuğunu, kimin gocuğu? Onun. Çırparak karları temizledi. Kim? O. Kasketini, kimin kasketi? Onun kasketi. Avucuna vurdu. Kimin avucu? Onun. Konuşmayışı Şehnaz'ı korkutmaya başlamıştı. Gördüğümüz üzere burada o ağzı kullanılmış.
Üçüncü tekil iyilik ve şahıs ekleri var. Dolayısıyla bu metin üçüncü kişi ağzıyla anlatılmıştır. Aynı zamanda yazar olayların içerisinde değildir. Gözlemlerini aktarmaktadır. Cevabımız D'dir. Anlatımda yararlanılan duyular işitme, görme, dokunma, tatma duyularıdır. Bu duyulara metinde yer verildiğinde bunları tespit etmemiz gerekir. Birkaç tane bakalım. Buharı üstünde bir tabak makarnayı getirip masanın tam ortasına koydu. Buharının makarnanın üstünde olduğunu görme duyusuyla algılarız. Yine masanın tam ortasına koyduğunu görme duyusuyla algılarız. Çok acıkmış olmalı ki yağsız tuzsuz hastane yemeğini birkaç dakikada bitiriverdi. Burada yağsız tuzsuz olduğunu tatma duyusuyla algılayabilmekteyiz. Bu sert mizaçlı adamın görüntüsüne tamamen ters. Görüntü görme duyusuyla algılanır. Yumuşacık bir sesi, ses işitme duyusuyla algılanır. Bu metnin anlatımında aşağıdaki duyuların hangisinden faydalanılmamıştır? Teğmen Cevdet kendi eliyle kestiği meşe kütüklerini sobaya doldurdu. Muhtar çakmağıyla yaktığı çırayla odunları tutuşturdu. Genzi yakan hafif bir duman. Duman hangi duyuyla algılanır? Koklama duyusuyla algılanır. Sonra odanın içini tatlı bir sıcaklık sardı. Sıcaklık dokunma duyusuyla algılanır. Çıtır çıtır yanan odunların sesi. Odunların çıkardığı ses işitme duyusuyla algılanır. Başka ses yoktu odada. İlk bölümde zaten görme duyusuna bir hayli yer verildi. Meşe kütüklerini sobaya doldurdu. Doldurduğunu görme duyusuyla algılayabiliriz. Çırayla odunları tutuşturduğunu yine görme duyusuyla algılayabiliriz. Metinde tatma duyusuna yer verilmemiştir. Cevabımız D'dir. Evet arkadaşım, METNİN DİLİ VE ANLATIMI konusu burada sona erdi. Konuyla ilgili etkinlikleri ve soruları Ata Yayıncılık Ben Korkmam 7. Sınıf Türkçe Soru Bankası'ndan çözebilirsin.